Evet arkadaşlar, karşınızda ben amcanız ve pubg Mobile. Lan sürekli bunu yapıyorum ya. Neyse, pubg Mobile videosu için hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Beyler ne haber?
İyi eğlenceler.
Biri şarkı söylüyor, biri...
Aa.
Oğlum.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Oha, çüş. Soldan, soldan, soldan.
Oğlum bu ne oğlum?
Aynen, aynen, aynen. Havada vuracağız.
Harbiden burada ya. Aynen aynen. Ha oraya, aynen oraya.
Ah, tamam. Adamlar şimdi gelecek zaten karşıdan. Çabuk. Çabuk beyler, geldi.
Gel gel.
Ah, biri de buradaymış. Ah. Vur vur vur, şunu vur. Geliyor. Bir, iki kişiler, iki iki.
Biri vuruldu.
Gel.
İki.
Amca gel, amca gel. Amca gel.
Acı bir şey, silahı yok, silahı yok, silahı yok.
Hadi vur şunu amca.
Kim?
Ananı avradım.
Oo.
Bombaya patladı.
Abi ya, böyle bir şey yok gerçekten ya. İlk bombaya da... Ne var?
Başka, başkası içeriye molotof attı. Aa.
Oğlum ne oluyor burada ya?
Ne oluyor burada?
Ah gemiye binemedim ben.
Baba çok tehlikeli yerlere düştük ya.
Gemi nerede? Aa gemiye gemiye in lan, gemiye in. Ah be kaçırdım.
Baba aynı şeyi ben de <laughs> yaptım da.
Ben gidiyorum gemiye.
Evet. An itibariyle, an itibariyle gemideyim.
Yemin et, inebildin mi?
Ben de geldim abi.
Aa tutuldum ya.
Ha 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 ha.
O ne lan, adam var.
Ben de geldim abi, rahat ol.
Ha tamam Saki gelme oraya.
Vay bebenin düşmanlarını ya.
Aa, amca da aşağı.
Tamam kuzen, tamam, sakin ol.
Biri daha var kuzen gel.
Biri daha mı var?
Yedim onu.
Adamsın. Ne var çantasında? Şş.
Bir şey yok.
Araba bulup acilen gemiye gidelim. Dule don dule.
Benim silahım yok abi, bana silah bulsana.
Benim var mı oğlum? Benim de yok ki, ben de arıyorum işte. Kuzen Allah çarpsın, devam ki. Aha.
B P falan bulan olursa işaretlesin.
Kale. Enes gel gemide var. <laughs>
Alsana beni ya.
Neyse ki hareket etmek bilmiyor.
Kuzen gel gemiye gel. Ha yok, buradan aldı değil mi?
Dur geliyor.
Yok yok, almış almış, tamam gelme. Buraya değil, bir sonrakine
Aman gel.
İkinci alana gel amca.
yetişeceğiz inşallah. Ona geleceğiz şimdi baba. Lan bir lavuk bizi ne kadar uğraştırdı bak ya. Kuzen hazır mısın hadi?
Vallahi. Neredesin sen?
Yanındayım. Araba var mı araba? Araba şuralarda bir yerde olması lazım.
Ben de seni gördüm ya.
Yok mu burada bir yerde araba? Yok.
Yok vallahi.
Vallahi yok. Halı? Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, o da yok.
Halı da yok. Ya of ya.
<laughs> Oğlum bu... Kuzen caddeden git, caddeden.
Oğlum adam bir otuz saniye var lan, çabuk.
Baba o yok, ona da yetişemeyiz.
Elektrikler mi gitti lan?
Kimin elektrikleri ulan?
Yok, küçük gemideyim ya, elektrikler gitti.
Aha!
Saki adam karşıda. Geliyor.
Nerede abi?
Geliyor bana geliyor.
Abi siz yan yana değil misiniz?
Bravo. Adam.
Allah.
Çıkan olmaz değil mi abi gemiye daha?
Yok yok daha çıkamaz. Anca çıkan olursa halıyla çıkabilir.
Bak tutam- tutamıyorum abi. Bir dakika. Heh. Allah Allah. Allah Allah. Heh. Allah.
Kuzen araba çıkmadı mı?
Tuttum abi. Gemi, gemi sallanıyor diye mi gidiyor acaba?
Yok.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Doğru doğru, gemi sallanıyor, oynatıyor.
Thank you. Thank you.
Lan.
Oha şey de var lan.
Korna bile var ha. Allah aşkına bir araba be. Yok, araba yok. Akü de yok. Oo, çatışma bol.
Adam aşağı düştü ha Saki.
He abi gelmedi kilo valla.
Abi sana bir şey düştü.
Ne oldu lan?
Kuzen neredesin kuzen?
Başkası da mı var abi?
Buradayım ben, buradayım, sen devam et.
Evet bir daha var.
Bak ben seni görüyorum.
Geliyor geldi.
Aha, İso'nun bilgisayar cortladı.
Bravo Saki. Bitir lan onu direkt. Biri daha geliyor.
Ah be ah be
Ah be.
Be.
ah be mermim bitti ya. Mermi bitti ya.
Amca gemiden aşağı atlayacağım, beni tutun lan.
Abi bir yanıma abi.
Atlayın.
Atladım.
Atla atla.
Atladım abi.
Ben de mızrakla sana doğru uçacağım.
Ben de ben de atlıyorum. Ben de ben de ben de.
Amca gel tut lan beni.
Geliyorum.
O nasıl oluyor lan, mızrakla nasıl uçacağız?
Mızrağı alacaksın abi. Şöyle havadan doğru ananı avradını.
Hadi amca ya. Hadi be amca ya.
Dur baba. Mızrağı aldık.
Lan ne mızrağı ya. Normal gelseniz abi arabayla ya. Araba yok mu?
Araba yok işte babam, araba yok.
Ha gördüm gördüm. Oğlum o nasıl mızraktan öyle ana.
Lan mızrak yarıda kaldı benim ya.
Neyse normal normal kaldırırsınız ya.
Don't give up.
Aşağıda da adamlar var, anasını satayım.
Your teammate can still recall you.
Kuzen sen kaldırıyor musun?
Ama Saki'ye yetişebilirsin ha amca.
Gidiyorum gidiyorum.
Aynen ya, bana yetişebilirsiniz aslında ama neyse.
Sanki koşuyorum.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şeyde Crabgrass'ta felaket bir çatışma var.
Yok yok, bizi normal kaldırın ha, boş verin.
Tamam normal. Vazgeçtik.
Nerede kaldıracağınız? Buraya gelmeniz lazım galiba.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
İso öldüreceğim kendini diyeceğim.
Buraya gelmeyin. Burada
Thanks.
Saki dur, ben sana
Thanks.
burada
inebilirsem ineceğim abi.
yok yok, bana inmeyin abi. Buraya gitmeniz lazım abi. İşaretledim, başka kaldırma yeri yok.
İniyorum Saki. İniyorum.
Ha, ben öldüm abi, bana gelme.
Abi sana indim Saki. Ama yok. iki yüz metre var.
İso'yu kaldırdık mı? Kaldırmadı mı?
Diğer yerlere Amca nasıl kaldıracak adam ya?
I'm recalling a teammate. I'm recalling a
Acil
Yok kuzen
teammate.
acil ama adam gözüküyor.
kaldırıyor sanırım.
Thanks.
Aynen aynen. Adamlar bana sıkıyor zaten.
Thanks.
Geri kaçıyorum.
Gel gel abi, gel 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 gel. Ben sana doğru geliyorum abi.
Gel yarım. Ananı.
Gelme Saki, her yer adam dolu burası. Gelme. Amcaları yeri çok iyi. Onların yanına gitmemiz lazım.
Baba bir kasıyor bak. Böyle bir kasma yok. Nereden sıkıyor o caniler? Vah.
Help!
Lan İso.
Ya of ya.
Yettim İsmail.
Gel kuzenim gel. Dikkat edin, tarıyorlar ha.
Tamam tamam gördüm. Ben de soldan geliyorum şimdi inşallah. A C Fucuk'u aldı.
Enes bomba geldi. Buraya gel, buraya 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 buraya.
Bomba attı
Birini bayılttım, birini bayılttım da birini bayılttım. Birini bayılttım.
E, İso bomba nereden geldi?
Enes kit varsa kit atsana abi kuzen.
Help!
Kanka yok.
Adam orada.
O da beni bayılttı. Beni bitirdi.
Thank you. Thank you.
Birini bayılttım oğlum onları. Bassanız alırsınız amca ya. Biri baygın onların. Heh.
Onu çektik de diğeri nerede ki baba?
Evin içinde. Ben kimi e, en iyisi diyorum abi. Sana geçeyim. Aynı ikisi de evin içinde.
Bu evde.
Evet.
Allah Allah. Emin miyiz baboş?
Seninki bitti mi direkt?
Gördüm.
Nerede amca?
İso bu evde. Dur dur dur. E, bir o sarı bombadan atacağım. Kapıdan çıkıyor. İso sarı bomba attım. Dans ettireceğim. Birini... Abo, biri de bomba kafama attı lan. Beni görmüş.
İsmail içeri gel, içeri gel.
Geldim.
Aynen benim, bay- benim bayılttım adam işte. Yani kaldırmış demek ki.
Aha.
Amca gel. Lan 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 soldan yedi.
Baba soldan da vuruyorlar ya. İso biri burada, biri solda, biri de kapıda.
Thank you, thank you. Marked a location.
İki kişi orada. İki kişi ananı.
Marked a location.
Çok sağlam vurdular.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ah! Kuzen.
Cam basıyordum amına koyayım.
Gördüm gördüm. İso solda da var. Soldan da gelecekler.
Evin içinde şu an İsmail, dikkat et.
Omsaki o soldan vuracaklar şimdi ya.
Aynen o soldan vuracaklar.
Ama görüyorlar.
Adamlar görüyor. Baba. Çok iyisin İso.
Awesome.
Ne oldu lan?
İso hemen çatının diğer tarafına geç diyecektim. Alan varmış. Ah! Lan.
Ah be, ah be.
Ih lan.
Ama onu vurması iyi oldu ya.
Oh.
Vurması iyi oldu. Ya ya.
Baba bu nedir ya? Oluyor. Hiç, hiç yoktan bir şeyler oluyor.